Ne kadarını hatırlıyorsunuz? Siyah beyaz ekranlar, kablolu kumandalar, tek kanallı küçük tüplü televizyonlar, çanak antenler. Televizyon tarihinde eskiye gidip incelediğimizde günümüzde ulaştığı noktayla birbirinden ne kadar farklı olduğunu görebiliriz. İletişim kaynaklarının gelişen teknolojiyle dijitalleşmesi, zaman içinde hızlanarak kullanımı daha rahat ve daha kaliteli cihazlara kavuşmamızı sağladı. Peki, televizyon sektörünün günümüzde geldiği nokta bir yana dursun. Nereden ve nasıl geldiğini incelemeye ne dersiniz? Hadi, zamanı biraz geriye alalım. Birçok icatta olduğu gibi televizyonda tabii ki ilk prototiplerinde başarıyla sonuçlanmamıştır. 1800'lü yılların sonuna doğru Paul Nipkow ve Ferdinand Braun gibi isimler tarafından sunulan ilk prototipler her ne kadar başarıyla sonuçlanmamış olsa da ilk televizyonun üretilmesine bir yol açmışlardır. 1920'li yılların başında İskoç mucit John Logie Baird tarafından icat edilen televizyonda ilk yayın 1926 yılında bir insan portresinin 30 taramayla yayınlanması sonucu gerçekleşmiştir. Başlarda Hollanda, Fransa, Almanya ve Rusya gibi ülkeler her ne kadar program yayınlasalar da bunlar oldukça düşük kaliteli, düzensiz ve deneysel yayınlardı. Hal böyle olunca ise daha iyi çözünürlüğe sahip, kamusal ve aynı zamanda düzenli yayınları sunma işini ilk olarak BBC üstlendi. 2 Kasım 1936 yılında yapılan ilk resmi yayını o dönemin tanınmış seslendirme sanatçısı olan Leslie Michel sundu. Ünlü seslendirme sanatçısı Here's Looking at You isimli ilk programın açılışını "İyi günler hanımlar beyler, sizlere televizyonun büyüsünü takdim etmekten büyük zevk duyuyoruz" sözleriyle yaptı. Türkiye'deki ilk televizyonsa ilk resmi yayının yayınlanmasından yaklaşık 30 sene sonra gerçekleşti. Yapılan ilk yayın olan Akdeniz Olimpiyatlarını halk, mağazaların vitrinlerine koyulan televizyonlardan takip ediyordu. Piyasaya sürülen Philips marka 59 ekran televizyonda her ne kadar 12 kanal olsa da bunlardan sadece bir tanesi çalışmaktaydı. İlk televizyonların tek kanallı olmasının yanında akla gelen bir diğer özelliği siyah beyaz olmasıdır. Televizyonların renkli olmasını sağlayan negatif uçlu ışın tüplerinin her biri 3 adet elektron demetine sahip olmasıdır.
Ancak siyah beyaz televizyonlarda negatif uçlu ışın tüplerinden sadece bir adet elektron demeti bulunmaktaydı. İskoç mucit John Logie Baird, televizyonu icat ettikten kısa bir süre sonra üçlü elektron demetini kullanarak renkli yayınların olmasını sağlamıştır. İlk renkli yayın Amerika Birleşik Devletleri'nde NBC kanalıyla 1954 yılında yapılırken Türkiye'deki ilk renkli televizyon yayını ise 31 Aralık 1981 tarihinde TRT'nin gerçekleştirdiği yılbaşı programıyla kısmen başlamıştır. İnsanların gözünde oldukça mucizevi olan bu kutunun yayınları artık renkli olarak sunacağı ilk söylendiğinde insanlar buna inanmamış ve ilk renkli yayını sabırsızlıkla beklemişlerdir. Peki, günümüze yaklaşarak televizyonla teknolojiyi biraz daha kavuşturalım. Bu mucizevi yayın aracının kontrol ilk çıktığı zamanlarda üzerinde bulunan tuşlarla yapılmaktaydı. Ardından 1950'li yılların ortasında her ne kadar kumanda icat edilmiş olsa da henüz uzaktan çalışan bir sistem değildi ve kabloyla televizyona bağlıydı. 1980'li yıllara gelindiğinde ilk uzaydan kontrol sağlanan bir kumandanın prototipi sunuldu ve ilerleyen yıllarda yaygınlaşmaya başladı. Biraz daha ileriye gittiğimizde ise belki de günümüze kadarki en teknolojik gelişmelerden olan plazma ve LCD ekran panellerine geçiş aşamasıydı. Artık tüplü, ağır, hantal, tehlikeli ve oldukça yer kaplayan televizyonlar yerini incecik ve çok daha iyi çözünürlükte ekranlara bıraktı. 2000'li yılların başında LCD ekranların uydu alıcılarıyla beraber çalışmasıyla eskiyle karşılaştırılamayacak seviyede bir yenilik gerçekleşti. Artık birçok farklı marka olduğu gibi oldukça farklı modellerde televizyonlar bulunmakta. Teknoloji karşımıza her geçen gün daha da iyisini, daha kısa sürede çıkarıyor. Televizyon, teknoloji sayesinde sürekli gelişen ve kullanımı kolaylaşan cihazlardan sadece biri. Tüplü, siyah beyaz ve tek kanallı televizyonlarla başlayan bu serüven, günümüzde HD TV'ler, 3D'ler, Smart TV'ler, Curved TV'ler ve QLED TV'lerle devam etmekte. Peki, sizce bu teknoloji her adımda gelişmeye devam mı edecek? Yoksa artık ulaşabileceği son noktaya yaklaştı mı? Fikirlerinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Bizi desteklemek için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.